İkinci dereceden denklemler konusuna başlayacağız. Şimdi ikinci dereceden denklemler. Yine bu konuda bizim için oldukça önemli bir konu olup çok ağır bir konu değildir. Ancak belli başlı bazı özellikleri vardır. Bizim öncelikli olarak bu özellikleri iyi kavramamız lazım. Neden? Çünkü ikinci derece denklemlerden sonra parabol denilen bir konu işleyeceğiz. Ve e, daha sonraki süreçlerde karmaşık sayı, e, logaritma, türev ve integral diye konular işlediğimizde bu ikinci derece denklemleri her zaman kullanacaksınız. Onun için bunlara hakim olmamız lazım. Nedir ikinci derecede bir denklem? İkinci derecede bir denklemi şu şekilde tanımlıyoruz. A sıfırdan farklı, A, B, C birer reel sayı olmak üzere olmak üzere ax kare ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklindeki eşitliklere ikinci dereceden denklem diyoruz. Ve burada burada bu ifadenin ikinci dereceden olmasını sağlayan x'e bilinmeyen diyoruz. Bu denklemin bilinmeyeni x'tir. Yani bu denklemin kökü x'tir diyeceğiz. Ve bundan sonraki süreçte x üzerinde duracağız. Peki A, B, C nedir? A, B, C. Polinomlardan da hatırlayacak olursanız verilen ikinci dereceden denklemin neydi? Hatırlıyor musunuz? Katsayılarıydı diyeceğiz. İkinci derece denklemleri yaparken aslında bundan önce işlediğimiz özdeşlikler ve çarpanları ayırma konusundaki denklem bulma, yani çözüm kümesini bulma konusuyla aynı noktalarımız var. Onun için o konuları atlayarak işleme devam edeceğim. Şimdi e, verdiğimiz ifadeyle ilgili bir örnek çözelim. M eksi iki x kare artı üç x artı dört eşittir sıfır denklemi. İkinci dereceden bir denklem belirttiğine göre belirttiğine göre M'nin çözüm kümesini bulunuz. Bakın dikkat edin. Neyin çözüm kümesini istiyorum? M'nin çözüm kümesini istiyorum.
Tanım ne diyor bana? Tanım diyor ki ax kare artı bx artı c şeklinde verilen bir denklemin ikinci dereceden olması için derecesi iki olanın başındaki ifade sıfırdan farklı olmak zorundadır. Dolayısıyla ikinci dereceden denklemin ifadenin başındaki ifade yani m eksi iki sıfırdan farklı olmak zorundadır. iki eşitliğin öbür tarafına attığımızda m kesinlikle ne olmak zorundadır? ikiden farklı olmak zorundadır. O zaman m için çözüm kümesini, m için çözüm kümesini tüm reel sayılardan ikiyi çıkararak bulabilir miyiz? Elbette ki bulabiliriz. Şimdi bu örneği verdikten sonra diğer bir örneğimiz şu şekilde. X üzeri n eksi dört bölü iki artı ax, ax artı b eşittir sıfır ifadesi ikinci dereceden bir denklem belirttiğine göre ikinci dereceden ise dereceden bir denklem ise n kaçtır? Şimdi verilen ifade ikinci dereceden olması demek kuvvetinin ne olmasını gerektirir? iki olmasını gerektirir. O zaman kuvvetimiz kaça eşittir? iki eşittir. Yani n eksi dört bölü iki iki eşittir diyeceğim. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda n eksi dört iki kere iki dört olacaktır. dört eşittiğin öbür tarafına artı olarak atıyorum. N eşittir dört artı dört oldu ve n buradan sekiz olarak bulunmuş oldu. Şimdi bunları da yaptıktan sonra aslında e, daha önce anlattığım bir delta yöntemi vardı hatırlarsınız. Ne dedik? B kare eksi dört A C yöntemi. Biz bu yöntemi ne zaman kullanıyorduk? Verilen ikinci dereceden bir denklemi çarpanlarını ayıramadığımız zaman kullanıyorduk. İşte şimdi e, burada bu konu üzerinde daha çok duracağız. E, neden daha çok duracağız? Örneğin x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır denkleminin sizden şunu istenecek. Kökleri ne bulunuz diyecek. İşte bu şekilde verilen bir ifadenin köklerini bulmak için eğer ben ifadeyi direkt çarpanlarına ayırabiliyorsam direkt çarpanlarına ayırıyorum. Gerçekten bu ifade direkt çarpanlarına ayrılıyor mu? Ona bakacağız. Şimdi ifadeyi x x çarpımları eksi iki toplamları eksi bir olacak şekilde iki artı bir aldım. Ve burada içler dışlar aldığımda x artı bir çarpı x eksi iki eşittir sıfırdır. Bundan önceki konuda anlattığım gibi ifadenin sıfır olması demek x artı birin sıfır, Veya x eksi ikinin sıfır olmasını gerektirir. Artı bir eşitliğin öbür tarafına attığımda x ne olacaktır? Eksi bir olacaktır. Eksi iki eşitliğin öbür tarafına attığımda x iki olacaktır. Dolayısıyla verilen ikinci dereceden denklemin köklerini bulmuş olduk. Tabii ne diyoruz? Bu şekilde verilen denklemlerin köklerini bulamadığımız zaman ne yapıyoruz? İşte o zaman, o zaman hatırlarsanız size diskriminanttan bahsettim, yani delta'dan bahsettim. Şimdi biz burada bu konuya diskriminant diyeceğiz. Yani şunu diyeceğim. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde verilen ikinci dereceden bir denklem için denklem için eğer diyorum delta <clears throat> yani b kare eksi dört a c denilen ifade, biz buna bundan sonra ne diyeceğiz? Diskriminant diyeceğiz. Yazalım. Diskriminant diyeceğiz. Eğer diskriminant sıfırdan büyük eşit ise, bakın diskriminant sıfırdan büyük eşit ise denklemin kökleri vardır. Yani reel kökleri vardır. Eğer diskriminant dediğimiz ifade yani b kare eksi dört a c sıfırdan küçük ise biz bunun köklerini incelemeyeceğiz. Yani reel kökleri yoktur diyeceğiz. Ve bu şekilde işlemlerimizi ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Tabii bu konuyu, yani bu kısmı kesinlikle iyi bilmeniz gerekecek. Çünkü karmaşık sayılarda da biz bu konu üzerinde sık sık duracağız. Şimdi e, bu bahsettiğimiz delta ile ilgili örnek çözelim. Şimdi örneğimiz şu şekilde. X kare artı iki x artı dört eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyoruz. Bakın bu şekilde verilen bir ifade ben direkt çarpanlarını ayıramıyorsam neye bakıyordum? Delta'ya bakıyordum. Bakalım delta'ya. Delta neydi? B kare eksi dört A C. Burada B'miz kaç? Artı iki. Artı ikinin karesi. Eksi dört çarpı A'mız kaç? Katsayısı olan bir. Çarpı C yani dört. Eksi ikinin karesi dört eksi on altı oldu. dört eksi on altı ne yaptı? Eksi on iki. Aa, ne oldu? Sıfırdan küçük oldu. Dolayısıyla ne oldu?